Yapalım da gelmişken sonra yukarı çıkarız. Sayın Valim buyurun.
Gel gel gel. Çıkıyor abi, elim çıkıyor abi.
Evet.
Nasıl çıkıyor?
Sayın Valim hoş geldiniz. Sağ olun. Şimdi değerli arkadaşlar, burası Eski Sanayi Çarşısı'nın biliyorsunuz taşıyacağız. Buradaki mülk sahipleriyle belediye ve yatırımcı firmanın görüşmelerini yapacakları mekan. Burayı biz belediye olarak kiraladık. Burasını ofis yaptık. Bu ofiste görüşmeler olacak. 480'den fazla hissedar var. Bu dükkanların taşıyacağımız yerde. Hissedarları tek tek buraya davet edeceğiz. Onlarla uzlaşacağız. Yani adamın diyelim ki 100 metrekare dükkanı var şu anda. Bu kentsel dönüşümde yeni yerde, çünkü yeni yer İstanbul'da örneklerini gördüğümüz Viaport gibi, İstinye Park gibi açık AVM ve rezidans olacak burası. Düzce'nin çok saygın, çok nezih bir mekanı olacak. Buradaki arkadaşlarımız da mülk sahiplerine yeni yerden teklif götüreceğiz. Diyeceğiz ki senin 100 metrekare yerin var. Yeni yerden sana 100 metrekare dükkan. Yeni yerden sana 150 metrekare rezidans veriyoruz gibi uzlaşma olacak. İsteyene dükkan, isteyene rezidans, isteyene parasını teklif edileceği bir ofis burası. Bu yatırım yaklaşık 600 milyonluk bir yatırım. Büyük bir yatırım. Dolayısıyla mülk sahipleriyle uzlaşma görüşmelerinin yürütüleceği mekanı bugün açıyoruz. Start veriyoruz. Değerli valim, Düzce'mize hayırlı olsun. Evet. Güzel bir girişim. Uzun yıllardır bu sanayi çarşısının taşınması konuşulurdu. Ben bütün esnafı dolaştım, gezdim. Aslında esnaf da taşınmak istiyor. Buradan taşınmak istiyor. Bu çalışmaları Sayın Valim Ticaret ve Sanayi Odası ile beraber yürütüyoruz. Yine bizim oda başkanlarımız var. Esnafı temsil eden, onlarla beraber yürütüyoruz. Düzce'mize hayırlı olsun.
Peki Sayın Bakanım, esnaflara şimdiki konumlarına göre mi yeni yerden yer verilecek?
Şimdi arkadaşlar metrekare üzerinden gideceğiz. Mesela bir kısmının yeri daha değerli olabilir. Bir kısmının yeri daha az değerli olabilir. O uzlaşma şartlarına bağlı. Biz ona karışmıyoruz. Yani mülk sahibiyle yatırımcı karşılıklı uzlaşacaklar. Arkadaşlarımızın
Önce sizi kısaca tanırsak çok iyi olur.
Tabii ki Türk Mol Kentsel Dönüşüm Koordinatörüyüz. Burada Allah izin verirse başkanımızın öncülüğünde bu şehre yeni bir değer katacak, yeni bir projeyle hayata geçireceğiz ve bununla alakalı buradaki hak sahipleri ve ticaretle uğraşan arkadaşlarımızla ilgili tabii birebir görüşmelerimizi yapacağız.
Abi yakınlaşın.
Arz taleplerimizi göz önünde bulundurarak başkanımızla birlikte bunun yol haritasını çizerek Bu projeyi hayata geçireceğiz Allah izin verirse. Bu şekilde çalışmalarımız devam edecek.
Arkadaşlar en yakında Serdivan'da Cadde 54 vardır. Arkadaşlarımız, evet söyle.
Firmamız şöyle anlatabilirim isterseniz, arzu ederseniz. Türk Mall firması bizim belki ticari olarak uğraştığımız için çok reklamımız olmayabilir ama Türkiye'de birçok işte Vadi İstanbul gibi projelerin başlangıcından başlayalım. Mall of İstanbul ve forumlar bizlere aittir. Nova Adaları biliyorsunuzdur. Nova Adalar. Biz bu tür projelerde yine aynı şeyleri yaptık. Yapmaya devam ediyoruz ki aynı şekilde devam edecek. Firmamız bunları yapmaktadır ve yapmaya devam ediyor.
Değerli arkadaşlar,
Oradaki bir sorunuz varsa.
uzlaşma ofisi biz diyoruz ama aslında burası yeni yatırımın şekilleneceği yer. Ama buradaki temel esas mülk sahiplerimizin bu dönüşümden, bu kentsel dönüşümden memnun kalmaları, mutlu olmaları bizim başarı kriterimizdir. Bizim belediye olarak böyle bir dönüşümden hiçbir beklentimiz yoktur. Onu ifade edeyim. Bizim iki kazancımız var olacak bu işten. Birincisi Düzce güzel bir eser kazanacak. Komşu illerde örneklerini gördüğümüz şekilde Sakarya'da Cadde 54 var, Serdivan'da, İstanbul'a giderseniz Viaport gibi bir eser buraya kazandıracağız. İkincisi buradaki mülk sahipleri bu dönüşümden karlı çıkacaklar. Dolayısıyla bizim kazancımız mülk sahiplerinin memnun olduğu, Düzce'nin güzel bir eser kazandığı bir proje olması bizim kazancımız odur. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sayın Valim, çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Saygılar.
Düzce'ye hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah hayırlı uğurlu olur. Burada görüşmelerimizi yapacağız. Sayın Başkanım, görüşmelerimizi burada yapacağız. Artı aşağıda karşılayacağız. Kaç kişiyle şey yapacağız? Yani yaklaşık 6 kişi falan çalışacağız. Sürekli burada. Tabii sürekli burada olacaklar. Tatilimiz yok, biz bu işi bitiriyoruz. Çünkü cumartesi pazartesi. Başkanım haftanın 7 günü hizmetimizi vereceğiz. Yani olabildiğince talebin karşılığını vereceğiz.
Sayın Valim, Ticaret Odası'ndan bir görevli var. Münevver abi var. Bir de Demirciler Odası Murat Geçici diye bir arkadaşımız var. İnsan öğretmenler. Biz yardımcı olacağız arkadaş firmaya, Sayın Bakanıma.
Evet Sayın Valim, bu şekilde başkanımızın da tabii ki çevresinde.
Çünkü Sayın Bakanım hedef koydu buraya. 6 ayda bitirmemiz lazım Sayın Valim. Yani biz yılbaşına kadar bu işi bitirmemiz lazım.
Böyle bir şef olduk biz. Tamam, ben sana atarım. Tamam, sıkıntı yok ya. Sıkıntı yapma diyor.
Sayın Valim, Büyük bir var. İç kısımlarla alakalı. Burası yola, tabii bizim normal ana yola. Tabii caddenin kesişim noktası. Kaç metre var? Metrajlarda, dükkanlarda en azından belli metrajlar standart tutulmuyor. 80 olabiliyor, 100'e kadar çıkabiliyor.